Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben bu kanalda lifestyle, fitness, spor yani <laughs> müzik, hayat kalitemizi nasıl yükseltiriz gibi videolar çekiyorum arkadaşlar. Vloglar çekiyorum aynı zamanda. Bugün de bir çekim yasası videosuyla yine karşınızdayım. Eğer kanalımı takip ediyorsanız ve sizinle paylaştığım diğer çekim yasası videolarını izlediyseniz bu videoda işinize yarayacaktır. Bugün çekim yasasının işe yaradığının 5 işaretini konuşacağız. Bu işaretlerden birincisi arkadaşlar, bolluk, bereket, abundance kavramı. Hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız bunların yavaş yavaş hayatınızda belirmesi, bunu sizin yavaş yavaş fark etmeniz, farkında olmanız, bu mutluluk olabilir, pozitiflik olabilir, para olabilir, fırsatlar, imkanlar olabilir, iş imkanları olabilir. O an hayatınıza neyi çekmek istiyorduysanız yavaş yavaş her şeyin ona dönüştüğünü, karşınıza sürekli bunun çıktığını görebilirsiniz. Ve bu olduğu zaman farkında olun ve bununla ilgili şükran duyun, teşekkür edin. Bu da sizin sürecinizin devam etmesinde, sağlıklı bir biçimde ilerlemesini sağlayacaktır. Benim için böyle bir şey olmuştu. Bir örnek olarak vereyim. Hadi kişisel bir paylaşım olacak ama ben bu yılın başında çok fazla seyahat manifestlemek istemiştim. Seyahat demeyeyim de uzun uçak yolculuğu manifestlemek istemiştim. Böyle üşenmeyeyim. Ben normalde seyahat eden bir insan değilim. Hatta seyahat etmeyi çok sevmeyen bir insandım son 1-2 yıla kadar. Böyle evine ve comfort zone'una düşkün birisiydim. Kendimde bu değiştirmek istiyordum. Artık böyle bir yerden bir yere kolay gidebileyim, bu benim için zor gelmesin, ayağım alışsın, seyahat edeyim istiyordum. Ki bu yıl çok fazla seyahat ettim sürekli. Her hafta sonu bir yere farklı farklı gittim mesela. Normalde böyle şeyler yapmam. Ve uzun uçak yolculuğu da yapabileyim istiyordum arkadaşlar. Ondan sonra bu dileğimin ertesine çok fazla, benim yurt dışında çok fazla arkadaşım var arkadaşlar. İşte dünyanın her yerinde arkadaşlarım var. O yüzden aslında gidip onları ziyaret edebilirim ama böyle şeyler yapmıyordum. Fakat bu manifestleme üzerine böyle saçma sapan tatil teklifleri almaya başladım. Yani tatil teklifi demeyeyim de işte mesela benim İsviçre'de çok yakın bir arkadaşım var. Hiç ziyaret etmedim. Onun orada başına bir şey geldi. Dedi ki ille gelmen lazım. İşte her şeyi ayarla bir an önce. Bana baskı yapmaya başladı yani. Her şeyi benim için kolaylaştırıyor.
Çünkü onun bana ihtiyacı var falan. Büyü yaptım. Büyü tuttu arkadaşlar. İsviçre'den zorla İsviçre'ye götürülüyorum. <laughs> Neyse sonra İsviçre'ye üşendim. O zaten bir sonrasıydı. İşte İsviçre oldu, işte başka başka yerler. Benim Almanya'da çok arkadaşım var. Onlardan böyle değişik sebepler için gitmem gerektiği oldu. Amerika'dan, Florida'dan falan bir arkadaşım gelmemi istedi falan filan. Derken bunlar üst üste birikiyor arkadaşlar. Sen bu tatili istiyorsan, bunlar sana geliyorsa o zaman birini yapman lazım dedim yani. Demek ki o zaman tam sıraya koyayım bunları. Gideyim. Bunu istedin, istediğin oluyor. O zaman sen de bir şeyleri yapman lazım. Mesela vizemin süresi doldu. İsviçre'ye gitmek istiyorsan vizeni bari kendin bir şekilde al. Hani vize gökten düşmeyecek. Aksiyon da almanız <laughs> gerekiyor arkadaşlar bazı şeyler için, bir şeyleri manifestlerken. Sonra arkadaşlar benim Tayvan'da bir arkadaşım var o sırada. Ve uzun uçak yolculuğu istiyorum ya ben. Dedim ki aha Tayvan. Tayvan'ı istiyordum. Bu da Tayvan zaten ilk şeydi. Aklımdakilerden bir tanesiydi. Yine böyle bir Kore gibi egzotik bir seyahat yapmak istiyordum. Dedim ki Tayvan'a gider miyim lan acaba? Gidebilir miyim yani? Bu mümkün olabilir mi? Şu anda böyle bir de zor bir şeydeydim o sırada. Zor bir dönemden geçiyordum. Bir arkadaşımı hayatımdan çıkardım falan filan. Hani Tayvan'ın sırası mı falan filan derken arkadaşlar sonra birden her şey, bütün şartlar gelişti ve beni çok şaşırtacak şekilde gelişti. Baktım gidiyorum Tayvan'a. Bu şeye de Manifest Vision Board'uma da bakıyorum. Orada bayağı işte o uzun uçak yolculuğu hayal ettiğim. Birden oluverdi arkadaşlar. Tayvan'a gittim. <laughs> Hani şey falan, seyahat isteyip Tayvan'a gittim Türkiye'den. Şey falan değil yani. Çeşme'ye, Bodrum'a gitmek gibi değil. Oralara zaten gidiyoruz da. İşte Çince falan bir şeyler bakıyorum havalimanında. Böyle aşırı tuhaf bir seyahatti. Çok güzeldi arkadaşlar. Tayvan falan ama bayağı güzeldi. Mesela Kore'ye de gitmiştim. Kore'de çok güzeldi. Fakat deneyimlerinizi özelleştiriyor ya o anları. Tayvan'daki deneyimlerim, duygu durumum falan böyle çok acayipti. Hiç unutmayacağım hayatımda o yaşadığım haftayı. Tayvan. <laughs> Çok güzeldi. Ve dediğim gibi ben bunu manifestlediğime inanıyorum arkadaşlar. Öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü beni Tayvan'a kolay kolay <laughs> ne götürebilir? Böyle tereyağından kıl çeker gibi oldu. Yani insanlar kolay kolay buradan oraya gitmiyor. İşte bunun para boyutu var. Parayı geçtim. Cesaret, yalnız bir seyahat ediyorsun. Tayvan'da güvendiğin bir arkadaşın olacak tabii dünyanın öbür ucunda ki dünyanın öbür ucuna gidebilesin. Öyle bir eşlikçiniz olmadığı sürece oraya hangi cesaretle gideceksiniz? Böyle hani adventurer Macera perest birisi <laughs> değilseniz falan hiç kolay değil. İşimi gücümü oldurdum falan, böyle her şeyi ayarladım. Bastım gittim arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Şimdi işin o bolluk, bereket, abundance kısmına geri <laughs> dönecek olursak. Bana sadece Tayvan'dan değil o süre böyle bir sürü ya ben görmeye başladım. Bir sürü fırsat çıktı. Ve ben buna odaklandığım için sanırım. O an onu istediğim için bunları hayatıma çektim. Yani bunu sadece yaşayan bilir. Çünkü bunun böyle bir mantıklı, gözle görülür, elle tutulur bir yanı olmadığı için biz bunu sadece anlatabiliyoruz arkadaşlar. Ben de bunun ustası değilim. Sadece meraklısıyım biliyorsunuz. Beraber işte sohbet edelim, deneyimlerimizi paylaşalım. Ve bu sene bunun gibi farklı farklı şeyler oldu benim hayatımda. İşte bunu istiyorum dedim, sonra o oldu falan gibi şeyler yaşandı. İkincisi arkadaşlar, uyku ve rüyalar. Eğer stresiniz azaldıysa, doğru yolda olduğunuza inanıyorsanız ve bir teslimiyet sürecinden geçtiyseniz uykularınıza bunlar yansıyor arkadaşlar. Daha rahat uyuyorsunuz. Uykularınızda böyle terlemiyorsunuz, dişinizi sıkmıyorsunuz. O tarz problemleriniz varsa, uyku problemleriniz varsa bu inanmışlık, teslimiyet duygusu. Bu dinlerde de var, dini ritüellerde de var. Bunları yapmaya başladığınızda şifalı geldiği oluyordur. Ne bileyim, namaza başlamışsınızdır ya da dua etmeye başlamışsınızdır geceleri. O gece rahat uyuyorsunuzdur artık. Öyle bir şey fark ettiniz diyelim. Bu o teslimiyet duygusunun sizin bedeninize yansıması. Ben bunu bu şekilde yorumladım. Üçüncüsü arkadaşlar, duymak, görmek, duyduklarımız, gördüklerimiz değişiyor. Karşınıza birden istediğiniz şeylerin çıkması. Bir şeyi çok söylüyorsunuz artık bu Google'ın telefondan, mikrofondan bizi dinlemesi <laughs> gibi bir şey aslında ama hani şey diyorsunuz, ne bileyim Bath and Body Works'tan mum alacağım diyorsunuz. Karşınıza mum reklamı çıkıyor. Manifestation yalanmış artık arkadaşlar. Hepsi Google dinliyor bizi <laughs> mikrofondan. Onun uydurması. Bundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Evrenin sizi duymasından bahsediyorum. Ya mesela şöyle. Örneğin kilo vermek istiyorsunuz. Sizin manifestation'ınız kilo vermek ve bu noktada aksiyonlar aldınız. Ondan sonra karşınıza şey çıkıyor. Tartı reklamı <laughs> diyor. Şaka şaka. Bir arkadaşınızdan bir haber geliyor. Uzun süre görmediğiniz bir arkadaşınızla telefonla konuşuyorsunuz. Diyor ki ben şöyle bir kampa yazıldım. Hani siz daha hiçbir şey demeden işte şöyle bir kilo verme kampına yazıldım. Umarım işte çok güzel geçecek falan filan. Çok işte sağlıklı yaşam bilmem nesi. Sen de katılmak ister misin diyor mesela. Sizin aklınıza hiç yokken böyle bir şey çıkması.
Ya da sizi davet etmese bile onun oraya gidecek olduğunu sizin bilmeniz ve bunu artık üst üste üst üste bir yerlerden duymanız, çevrenizin ona göre şekillenmesi, size spor salonlarından telefonlar gelmesi falan. Biraz reklamla karıştırılabilir ama tam olarak onu demek istemediğimi anlamışsınızdır. Ya ne bileyim, bir marka bir çanta istiyorsunuz diyelim. Çok istiyorsunuz, istiyorsunuz, istiyorsunuz. Bir yerden bir arkadaşınız diyelim o markanın bir lansmanına, bir partisine, bir şeyine gidecekmiş oluyor falan. Hani normalde böyle şeyler olmuyor hayatınızda diyelim. Yani ne bileyim mesela ben bir Louis Vuitton çanta istiyorum diyelim. Ve benim hiç Louis Vuitton lansmanına giden arkadaşım yok yani. Ve ben şu an oturdum Louis Vuitton çanta manifestliyorum diyelim arkadaşlar. Birdenbire hayatıma bir Louis Vuitton'da çalışan bir insanın girmesi mesela. Tam çanta bir bana şak diye geldi demiyorum ama böyle bu tarz ufak ufak şeyler duymak. Ben böyle anlatınca kendimi de çok psikotik, psycho buluyorum evet. Ama yani bu noktada kendince deneyimler sahibi olan insanlar ve bu yola gönül vermiş insanlar beni anlıyordur. Ya biz kendimizi çok kaptırmıyoruz arkadaşlar. Biz deli gibi, manyak gibi sadece bunları düşünmüyoruz. Ama bunların da varlığına inanıyoruz işte. Siz bunu farklı yorumlayabilirsiniz. <laughs> Ben de kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Sizden zaten cevap gelmiyor şu anda. Kendi kendimi bunların saçma sapan zırvalıklar olmadığına ikna ediyorum. Ettim. Diğer şey arkadaşlar, işaret heyecan. Sizin içinizde böyle yavaş yavaş bir heyecan, bir kıpırtılar olması, inancınızın iyice güçlenmesi. İkna olmuşsunuzdur artık ve evrenle uyumlu bir biçimde hayatınızı sürdürmeye devam ediyorsunuzdur. Benim mesela o Tayvan seyahatinden sonra düşündüklerimi düşünün. Ben oraya koymuşum, Tayvan'a gideceğim ama ne kadar inanabilirsin ki buna? Başta böyle inanıyorsunuz tamam ama saçma geliyor ya. Kaç ay önce, Tayvan'a gitmeden birkaç ay önce, kaç ay sonra Tayvan'a gideceksin deseler kolay inanmaz. Olabilir falan derim ama ne alaka falan derim. Ama gittim işte. Bu işte o heyecan kafa yapısı, yani o heyecanın yüklendiği anı düşünün işte. Ben onu oraya vision board'uma yerleştirmişim. Bir bakıyorum oldu. Bu seyahat ama böyle başka şeyler de oldu işte. Bir vision board'uma bir fotoğraf yapıştırmışım arkadaşlar.
Hiç ben planlamadan o fotoğraftaki o görüntü, bütün estetikleri, bütün ışıltısı parıltısıyla birlikte birden yaşandı arkadaşlar. Yani aynı fotoğraf birdenbire recreate edilmiş oldu. Tekrardan canlandırıldı. Ve onun fotoğrafını çektim. <laughs> Sonra bazen gösteriyorum arkadaşlar. Bakın vision board'umda bu vardı. Sonra ben aynı ay için işte bu ay için vision board'uma bunu koymuştum. Sonra bu ay bakın bu yaşandı fotoğraf diye gösteriyorum. Size de gösteririm belki sene sonunda öyle bir şey yaparsak. Ama şu anda göstermiyorum. Biraz daha böyle özel kalıyor bu deneyimler galiba. Evet arkadaşlar, diğer işaret, son 5. işaret, yeni şeyler. Yeni şeyler hayatınıza girecek arkadaşlar. Yenilikler. Siz bunları istedikçe, daha doğrusu siz yenilik istemiyor olabilirsiniz. Bir şey istiyorsunuzdur ama onu gerçekleştirmek için yeniliğin olması şarttır. Siz bunu bilmeseniz dahi bu yenilikler hayatınıza girecek arkadaşlar. Değişim gerçekleşmek zorundadır. Ve siz onun farkında olmayabilirsiniz o sırada. Ve buna ayak diremememiz gerekiyor geldiğinde. Bunu bir önceki videomda da anlatmıştım. Gerçekten ne istiyor olabilirsiniz? Diyelim ki 9 to 5 çalışmayan, 9-5 çalışmayan, sürekli seyahat eden bir influencer olmak istiyorsunuz diyelim hadi. Ve sürekli evde çok sevdiğiniz ve yani sürekli vakit geçirmeyi çok sevdiğiniz bir kediniz var diyelim. <laughs> Bunlar ben değilim bu arkadaşlar. Direkt kafamdan örnek veriyorum. Kedinizle 7/24 vakit geçirmek istiyorsunuz ve evde dizi izlemek istiyorsunuz. Bunu çok seviyorsunuz diyelim. Ve sürekli seyahat eden bir influencer olmak istiyorsunuz. Şimdi bu ikisini bir arada götüremezsiniz arkadaşlar. Eğer o işte influencer olmak istediğinize dair işaretler hayatınıza geliyorsa evinizi bırakıp gitmeniz gerekecek. Ben o sırada gelemem diye bir şeyi reddettiğiniz zaman zaten hayatınıza girmeye çalışan bir fırsatı reddetmiş de olabiliyorsunuz. Hadi evde kedisiyle vakit geçirmek demeyelim de daha böyle ciddi bir örnek verelim. Aile kurmak isteyen, çoluk çocuğa karışmak isteyen, kocasıyla böyle bir çekirdek aile kurup standart geleneksel bir aile yapısına sahip olmak istiyorsunuz diyelim. Bir yandan da sürekli seyahat eden influencer olmak istiyorsunuz diyelim. İşte ikisi bir arada olmaz arkadaşlar. Bana sorarsanız kişisel fikrimi belirtiyorum.
Ya böyle bir durumda birinden feragat etmeniz gerekiyor olabilir ve size bu şey geldiğinde siz birini diğerinden ayırt edemediğiniz için, daha doğrusu hayaliniz olan şeyi şu an istediğiniz rahatlığınızdan dolayı, daha doğrusu şu anki hayatınızda vazgeçemediklerinizden dolayı geri tepiyor olabilirsiniz ve bu geri tepme olayı sürekli sürekli yaşanıyor olabilir. O yüzden istediklerinizi tek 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 belirlemek çok önemli. Detayları bilmek çok önemli. Atıyorum çocuğunuzla birlikte seyahat etmek istiyorsunuz. Kocanız, mocanız, eviniz sizin için o kadar önemli olmayan, işte böyle nomad bir aile olmak istiyorsunuz. O zaman belki olabilir. Dediğim gibi tam olarak <laughs> isteklerinizi anlattığınız zaman evrene ve kendinize bunların gerçekleşme olasılığı daha da artıyor. Ve arkadaşlar evet dememiz gerekiyor. Eskiyi bırakıp yenilere yer açmamız gerekiyor. Ve korkusuz olmamız gerekiyor bu noktada. Ben mesela arkadaşlar hiç sevmediğim bir şey var hayatımda. Çok zorlanıyorum, çok söyleniyorum. Hiç sevmiyorum, tamam mı? Bunu değiştirmek için bir şey yapmam gerekiyor. Bunu değiştirmek için yerine bir şey geliyor hayatıma. Ben hani bunu çağırmıyorum. Ama bu geliyor işte, evrenden bu geliyor. Ve ben diyorum ki hayır, çok kötü. Bunu isteyemem. Ama bu gelen şey, o beğenmediğim gelen şey beni bu diğer beğenmediğim, ilk beğenmediğim, çok mutsuz olduğum şeyden kurtarmak için geliyor. Ve ya umuyorum ki bu ayak dirediğim, olmasını istemediğim bana gelen ikinci şey, beni bu diğerinden kurtaracak olan şey benim tahmin ettiğimden daha korkunç, hayatımı olduğundan daha kötüye, geriye götürecek bir şey değildir. Olmadığına inandım en son arkadaşlar. Çünkü evet dedim. Tamam, benden bunu, bu kötü olan şeyi al. Yerine bunu koyacaksın. Ben bunun da çok iyi olduğunu düşünmüyorum ama bir denemeye şans vermeye karar verdim dedim arkadaşlar. Şimdi bunun ne olduğunu çok merak ediyorsunuzdur <laughs> muhtemelen. Sadece şunu söyleyeyim, işimle ilgili arkadaşlar. Bir değişiklik. Her neyse. Umarım bu yeni açacağım sayfada mutlu olabilirim. Çok büyük korkularım ve endişelerim var. Ama ben o evet deme var ya, yes deme kararını arkadaşlar sancılar çekerek aldım. O yes derken de ne kadar çok işareti girdi hayatıma. Bir sürü olay oldu arkadaşlar. Hani o kafama vura vura evren bana bunu anlatmaya çalıştı. Bak bu değil, bu değil, bu değil. Beni oraya iten çok fazla şey oldu. Bu beğenmediğim şeye iten çok fazla şey oldu. Sonunda böyle bir gönül rahatlığıyla pes edip dedim ki tamam, benim hani bu tutunmaya çalıştığım toksik şey aslında istemediğim şey ve burayı bırakmak için Bir şeylerden feragat etmem gerekiyor, bir şeyleri göze almam gerekiyor ve bir şeylere cesaret etmem gerekiyor. Sana güveniyorum dedim. Hayat, evren, Allah'ım. Sana güveniyorum. Bıraktım arkadaşlar ve inanıyorum gerçekten. Çağırdığım şeylerin gerçekleşeceğine inanıyorum ve bu yoldan geçmem gerektiğine inanarak en son evet dedim. Bir şeyi bıraktım. Bir şeye ayak diremeyi bıraktım arkadaşlar. Çok daha fazla ayak direyebilirdim. Ama gerçekten güvenmeyi seçtim arkadaşlar. Pes etmeyi en sonunda ben seçtim yine. Çaresizlikten pes etmiş değilim arkadaşlar. Çünkü neleri neleri göze aldım ve çok da yaklaşmıştım. Daha da büyük değişimler <laughs> yapmaya. Neyse arkadaşlar ya, bunları zaten yakında öğrenirsiniz. Eğer merak ediyorsanız ben size zaten anlatırım. Lütfen sorularınızla bu etkileşimi korumaya destek olun ki karşılıklı birlikte bir şeyler yaşıyor olalım. Bu kanalı hem ayakta tutalım hem de ben zaten bundan keyif alıyorum arkadaşlar. Buradan kazandığım bir şey yok mesela. Onu söyleyeyim size. Çıkarsız bir şekilde ben ekran önünde olmayı ve kendime ait bir böyle küçük YouTube kanalımın olmasını ve insanlarla etkileşim kurmayı seviyorum. Ben mesela mesleğimin bu olmadığı için üzüldüğüm zamanlar oldu. Keşke dedim bir muhabir olsaymışım, keşke böyle ekran önü bir karakter olsaymışım ya da görsel sanatlarda, kreatif sanatlarda çalışan birisi olsaymışım falan dediğim çok oldu. Olmadığım için, bir akademisyen olduğum için şu anda görsel ve ne denir sanatsal artık, görsel sanatsal, videosal sanatsal ihtiyaçlarımı burada <laughs> YouTube'da karşılıyorum sizinle. Anlatacaklarım bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine çok konuştuğumu düşünüyorum. Konudan çok saptığımı düşünüyorum. Ama umarım sohbetimizden keyif almışsınızdır. Size anlatacağım 5 işaret bunlardı. Şimdi bir Q&A videosu çekeceğim. Soru cevap videosu. Daha önce size bana sorularınız varsa bu videonun altına sorabilirsiniz demiştim. Yine sorabilirsiniz. Umarım sormuşsunuzdur. Yeni videoda, soru cevap videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.